Herkese merhaba arkadaşlar. Teşkilat fragmanı ile karşınızdayız. Tahminlerimize göre Uzay ölmeyecek çünkü çelik yelek giydi. Korkut'u da Sedat'ın elemanı kurtaracak.
Yine muhteşem bir bölüm bizi bekliyor arkadaşlar.
Çünkü ona iyilik yaptığı için onu kurtaracak.
Sizce Korkut kurtulacak mı?
Uzay ölmeyecek demiştik.
Uzay ölecek mi?
Çok güzel fragman bizi bekliyor.
Ondan sonra muhteşem bir bölüm gerçekten bizi bekliyor.
Yeni bölüm. Pazar gününü iple çekiyoruz. Siz de yorumlarınızı yazın.
Pazar günü iple çekiyorum.
Sizce Korkut'u kim kurtaracak? Uzay niye ölmeyecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü gerçekten güzel bir fragman bizi bekliyor. Bölüm bizi bekliyor. Onun için pazar günü iple çekiyoruz. Pazar günü bir an önce gelse de şu fragmanı izleyip görsek neler olacak. Yeni artistler de dahil olacak filme. Oktay Kaynarca'nın gelmesini gelebilir diyorlar. Bakacağız, göreceğiz ileriki bölümlerde Oktay Kaynarca gelecek mi dizimize. Ama bence Oktay Kaynarca dizimize katılacak. Ya da Polat Alemdar belki gelebilir diziye. Bekliyoruz.